İşte sizlere mucizevi bir ayet daha arkadaşlar. Bakın Hazreti Yakup evlat acısıyla o kadar ağladı ki beyni görmeyi reddetti ve gözlerine beyaz bir perde indi. Tıpta buna psikojenik körlük diyoruz. Ne mi demek istiyorum? Bakın gözde fiziksel bir hasar olmasa da beyin aşırı travma ve stres altında görme işlemini durdurabiliyor. 5 duyu içinde sadece koku duyusu beyindeki talamus denilen süzgece uğramadan doğrudan duygu ve hafıza merkezine yani limbik sistem amigdalaya doğru gidebiliyor. Koku hafızanın en güçlü ve en hızlı tetikleyicisidir. Bu bir mucize olduğu kadar nörolojik bir gerçektir. Nasıl mı? Şimdi sizlere Allah Azze ve Celle'nin vahyine götürüyorum. Bakın Yusuf Suresi 93. ayette Estaizu billah. Şu gömleğimi götürün, babamın yüzüne sürün, gözleri görür hale gelir. Bakın daha gömlek yola çıkmadan bir babanın kilometrelerce öteden evladının kokusunu alması mümkün müdür? Allah'ın izniyle Yusuf Suresinde bu yaşandı. Kervan daha Mısır'dan yeni çıkmışken Yusuf 94. ayette Kenan ilindeki Hazreti Yakup peygamber dedi ki Estaizu billah. Eğer bana bunak demezseniz ben Yusuf'un kokusunu alıyorum. Sonra ne mi oluyor? Ve gömlek gelip yüzüne sürüldüğünde Yusuf Suresi 96. ayette Estaizu billah. Müjdeci gelip gömleği yüzüne sürünce gözleri derhal açıldı. Görür hale geldi. Subhanallah. Hazreti Yakup'un beyni Yusuf'un kokusuna o kadar odaklanmıştı ki o koku molekülleri geldiğinde beyindeki travma kilidi açıldı. Görmeyi reddeden beyin resetlendi ve yeniden görmeye başladı. Bu olay sevginin ve kokunun beyin üzerindeki muazzam etkisinin Kur'an'daki en büyük kanıtıdır. Şimdi soruyorum sizlere. Kur'an'daki mucizelere inanıyor musunuz diyen ateistlere, kafirlere, deistlere sesleniyorum. Kur'an'daki mucizeler masal diyenler neredesiniz? Bakın 7. yüzyıl değil, yüz binlerce yıl önce beynin anatomisi, talamus, limbik sistem veya kokunun izlediği sinir yolu bilinmiyordu. Görmenin açılmasını bir kokuya bağlamak ilahi bir mucize değil de nedir? Subhanallah.